Bu senenin ilk programı Sen Yaparsın'a hoş geldiniz. Yanımızda Ahmet Sagat, Ali Taha ve Cihan Kahraman'la birlikteyiz. Güzel bir yarışma olmasını diliyoruz. Arkadaşlara başarılar diliyoruz. Yarışmamız şu şekilde başlıyor. Önce Ahmet hocamız buradaki yaya doğru bir top atıyor. Kontrol ve şut atıyor buradaki oyuncumuzdan bir tanesi. Daha sonra Halit hocamız oradan tekrardan orta yapıyor ve ceza sahası içerisinde buluşarak oyuncumuz gol atmaya çalışıyor. Kim daha fazla gol atarsa yarışmayı kazanıyor. Şimdi yarışmamın birincisini belirlemek için önce bir oyun oynuyoruz. Evet, Sagat kazandı. Evet, Ahmet Hoca da. Evet Sagat. İyi bir kontrol. İyi bir vuruş ama Ali Taha kurtarıyor. Evet, Sagat vurdu. Out. Biz bu girişte akşamüstüne kadar buradayız. Evet. Cihan iyi bir kontrol. Vurdu. Out. İyi bir orta. Kafa ve gol. Cihan 1-0 önde. Cihan 1-0 önde. Sagat'tan başlıyoruz tekrardan, evet. İyi şut, gol. Aa. Aa. Out. Büyük şanssızlık. Büyük şanssızlık. Sagat'ın vurduğu top iç direkten paralelden dışarı çıktı. Evet, Cihan kontrol ediyor. İyi bir vuruş. Out. Direği yaladı geçti. İyi bir orta, kafa. Ah Cihan ah. Ah. Evet, sıra Sagat'ta. Durum 1-0 devam ediyor. Evet, Sagat iyi bir kontrol. İyi bir vuruş. Bu sefer gol. Güzel bir gol. Kafa. Müthiş kurtarış. Müthiş refleks. Bravo Alta. Evet, skor 1-1. Evet, sıra Cihan Kahraman'da. Evet Cihan. İyi kontrol gol getirir. Şut. Out. İyi orta. Evet.
Ahmet abicim.
Ortalar müthiş gördüğünüz gibi. Evet Ahmet hocam. Çok iyi top. Sagat güzel kontrol ve çok güzel bir plase. Çok güzel bir plase. 3-3. Müthiş bir yarı rövaşata.
Hocam biraz kafaya.
3-3, 3-3. Evet Ahmet hocam. İyi bir top bekliyor senden. Müthiş bir top. İyi bir kontrol. Bravo Cihan. Ve müthiş bir gol. Müthiş bir gol. 4-3. İyi orta. Oo. Göğsüyle denedi. Artistik bir vuruş olmadı. Çok yakın geçti. Evet sırada Sagat. Durum 4-3. Evet Sagat iyi bir kontrol. İyi bir vuruş. Müthiş uzandı. Harita. Müthiş uzandı. İyi orta. Atarsa 4-4. Evet 4-4. 4-4, 4-4 evet. Evet 4-4 gördüğünüz gibi. Okçu geldi. 5 yapan kazanıyor. Evet. 5 yapan kazanıyor. Cihan atarsa kazanma şansı yüksek. Vurdu. Çok yakın sıyırdı. Halit hocam iyi orta yapar. İyi orta. İyi kafa. Ali Taha müthiş aldı topu. Bırakmıyor Ali Taha.
Müthiş.
Ali Taha bırakmıyor.
Sagat.
Sıra Sagat'ta. Evet. Şans Sagat'a geldi. Atabilir. Attı. Ali Taha kazandı. Ali Taha kurtardı. İyi bir orta. İyi kafa Ali Taha. Evet Ali Taha izin vermiyor yarışmanın bitmesine.
Golü atan kazanıyor mu?
Ali Taha kalede ben varım diyor. Evet. Atarsa Cihan. Attı mı? Hayır. Hayır. Hayır ve gol. 5-4. 5-4. Yarışmanın galibi. Yarışmanın galibi Cihan Kahraman'ı tebrik ediyoruz. Ve Ahmet Sagat'a bundan sonraki yarışmalarda başarılar diliyoruz. Evet.
Evet.
Adam bu adam.
Evet.
İdmanlardan sonra çok çalıştığımız oldu.
Dön bakalım, dön bakalım. Evet.
Ona birkaç şey öğrettim. Kafa vuruşlarında falan geliştirmiş kendini.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Yani öğrettiklerine senin yayında. Boynuz kulağa geçti diyorsun.
Çok güzel izlemiş beni.
Evet. Bravo.
Tebrik ediyorum.
Öğrenmiş yani. Doğru.
Bu challenge'ın ikinci rövanşı olacak. Orada da artık görüşmek üzere.
Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar bir fotoğraf veriyoruz.
Sözümü kazanan arkadaşımıza bırakıyorum.
Ben bir şey demiyorum. Zaten sonuç elde. Kazandım. Yani onun bana öğrettikleri hiçbir şey yok. Bugün bakabilir zaten. Videoyu tekrar izler tabii YouTube kanalımızda. Oradan benden öğrenir.
Yani ben neticeye bakarım diyorsun.
Evet, aynen öyle, sonuç.
Evet, Halit hocamıza teşekkür ediyoruz. Hocam çok güzel orta.
Konuşmuyorsun kendini attığın zaman.
Halit hocam.
Tek atsaydın diye.
Halit hocam çok güzel orta yaptın. Bravo, tebrik ediyoruz.
Ha, sakat. Sakat. Kendine geldiği zaman ortalar. Sesi yok. Sana geldi mi sen atsaydın kaleye.
Halit hocam tebrik ediyoruz seni de. Çok yani evet, Ali Taha kalede panter gibiydi maşallah.
Evet, Ali Taha da çok iyiydi. Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz Ali Taha seni de.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir dahaki yarışmamızda seni tekrardan kalede görmek üzere.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, yarışmamız 5-4 Cihan Kahraman kazandı. Bundan sonraki yarışmamızda görüşmek üzere. İyi bakın, iyi seyirler, keyifli izlemeler.